Efendim yine tam zamanında ve tam doğru konukla geldik. Çünkü Borsa İstanbul'un açılışı Cuma akşamı gerçekleşen Merkez Bankası Başkanı değişikliğinin ardından nasıl olacak sorusu çok sorulan bir soruydu. Borsa hem VİOP'ta hem de spot açılışta güne yükselişle başladı. Bunun nedenini, niçinini ve sonrasını konuşacağız sevgili Kürşat'la birlikte. Yayına hoş geldin Kürşat ve ardından sorayım. Ne oldu da Borsa İstanbul Merkez Bankası Başkanı'nın ayrılmasının ardından yükseldi ve bundan sonra bu yıla ilişkin genel trendde senin pozitif bir bakış açın var. Bu pozitifliğin arkasındaki nedenler neler?
Herkese günaydın. Öncelikle teşekkürler Artunç Hocam. Yaklaşık bir seneyi devireceğiz herhalde beraber yayınlarımızda.
İnşallah sağlıkla.
İnşallah sağlıkla diyelim. Burada tabii özellikle Merkez Bankası Başkanı'na yönelik bazı ithamlar olmuştu ve orada sürekli işte hani iki haftadır da pişirilen aslında piyasada işte görevden alınacak, ondan sonra istifa edecek haberleri zaten hepimizin duyduğu işte ya da hani böyle bir diken üstünde olmamıza neden olacak hususlardı. Buradaki kaygı sanki politika değişikliğine de evrilir mi şeyiydi. Biz geçen haftalarda yine sadece Borsa kanalında yaptığımız yayınlarda da burada asıl önemli olan ismi Mehmet Şimşek olduğunu, Mehmet Şimşek'in görevin başında kaldığı müddetçe burada bir politika değişikliğinden bahsetmenin zor olacağından bahsetmiştik. Ve yeni başkan atandıktan sonra da hem yurt içi piyasasına hem yurt dışı piyasasına bence eski yönetime nazaran biraz daha şahin bir tutum sergiledi açıklamayla. Bu tabii ki önümüzdeki dönem enflasyon verileri geldi bugün de. Önümüzdeki dönem bu patikadan sapılacak mı yoksa yukarı yönlü ivme devam edecek mi sorularını sorduğumuz bir dönemde böyle bir değişiklik ve dışarıdan olmayan ya da işte piyasanın böyle biraz ürkeceği isimlerden ziyade Merkez Bankası Başkanı yardımcılarından birinin göreve gelmesini piyasa pozitif algıladı. Burada geçmiş dönemde Naci Ağbal karşılaştırmasını ben hatalı görüyorum açıkçası. Orada çünkü Naci Ağbal'ın alınıp yerine getirilen Başkan'ın niyetinde zaten şu vardı. Evet, politikayı değiştireceğim vardı ama burada aksine Hafize Hanım'ın tweetinden sonra bir dakika sonra Mehmet Şimşek'in tweet'i, yola devam tweet'i ve politikalardan sapmayacağınıza yönelik tweet'i.
Evet.
Ayrıca geçen hafta yine Sanayi Odası'nda yaptığı konuşmada da bu geçici bir heves değil, bu kalıcı bir zorunluluk babında yaptığı konuşma bence para politikası, maliye politikası açısından önemli net mesajlardı. Yani baktığımızda önümüzdeki döneme ilişkin olarak şöyle düşünüyorum.
Oraya geçmeden bir şey sorabilir miyim müsaadenle?
Buyurun.
Şimdi iki tane net saptama var. Bir tanesi bu süreç tam Mehmet Şimşek'in istediği gibi yönetildi. Çok net gözüküyor.
Evet.
Mehmet Şimşek güçlü, önemliyse Mehmet Şimşek daha güçlü.
Süreç.
Bu bir.
Evet.
Merkez Bankası Başkanı'nın, yeni başkanının daha şahin olup olmadığını bu hafta içerisinde enflasyon raporunda göreceğiz.
Doğru.
Enflasyon verisi beklenenin altında da geldi esasında. Ne kadar gerçekçi, ne kadar değil tartışmaları olsa da enflasyon düşük gelmiş olsa da tekrar bir yükseliş patikasında %70-75 aralığına mevsimsel olarak geçecek.
Doğru.
Şimdi burada ben borsa açısından daha önce satışa neden olan bir faizlerin artmasına bağlı leverage'lı, kaldıraçlı ya da halka arzlı işlemlerin sekteye uğraması.
Kesinlikle.
İki, borsa oyun yeri değildir şeklinde 150. yıl toplantısında Sayın Cumhurbaşkanı ve Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla yapılan operasyonların çok önemli yer tuttuğunu görüyorum. Eğer para politikası daha sertleşecekse bu Merkez Bankası açısından pozitif mi olur, negatif mi olur?
Evet.
Yılın geri kalanında ne bekliyoruz?
Para politikası burada faiz arttırımları şeklinde daha güçlü bir şekilde devam edecekse, yani bugüne kadar başkan önceliğinde bir faiz arttırım döngüsünde sona gelindiğine ilişkin bir PPK metni yazıldı. Son metin bu şekildeydi. Aslında hani yurt dışı kaynaklar biraz da böyle güvercin buldular. Ama hani verilere bakacağız demesi itibariyle böyle şahinleşmeye çalışan bir güvercin diyelim. Ama burada şimdi gelecek başkanın yapacağı bu PPK toplantısındaki metin, imzalayacağı metin bence önem kazandı. Yani çünkü burada tekrardan bir faiz arttırımına doğru iş evrilebilir mi? Dün zorunlu karşılıklara ilişkin alınan bir karar da var. Bir yandan
Ama tam tersi gibi bu karar esasında parasal genişlemeye hala işaret ediyor. Çünkü bu KKM meselesi çözülüyor dendikten sonra faizin yeterli olmadığı, halkın yine ya ben TL'de duracağıma dövizde durayım çünkü bu faiz beni mutlu etmez dediği gözüküyor.
Doğru.
Bundan sonrası için zannediyorum hani borsa için en net soru şu.
Doğru.
Yani Müsaadenle şöyle ifade edeceğim. Bir, ya acaba rasyonelleşmeye bağlı piyasa vermesi gereken tepkileri verecek ve parasal sıkılaştırmanın getireceği olumsuzluklarla endeks biraz zorlanacak mı? Yoksa biraz eski tas eski hamam yükselen enflasyonla daha böyle ya bir enflasyon rallisi mi yaşayacağız? Teknik olarak esasında bunu görme imkanımız var mı yok mu? Çünkü bir sene önce neredeyse seninle konuştuğumuzda sen bir modelden ve o modelin ifade ettiği yani şöyle bir hareket olabilir diye söylemiştin, özetlemiştin. İstersen onu bir hatırlatalım. Oradan nereye geldik, bundan sonra nereye gideceğiz teknik olarak onu ifade edelim.
Şimdi burada özellikle Artunç Bey söylediğiniz gibi önümüzdeki dönem bizim borsamız için en önemli yakıtımız nedir? Bilançolardır. Bilançolarda biz daralmaya ya da likiditenin boğulması esnasında bilançolara etkisi itibariyle negatif olacak şirketler ve enflasyon muhasebesini de burada tabii konuşmalıyız. Enflasyon muhasebesinin artıları, eksileri ve bazı sektörlerde ciddi anlamda pozitifliği, bazı sektörlere negatif olması, bazı sektörlerde dolar bazında özellikle bilanço tutan sektörlerde de ya da şirketlerde de ciddi anlamda hani nötr tarafta kalacağını görebiliyoruz bu enflasyon muhasebesi için. Onun haricinde ben gelişmekte olan ülkeler borsalarına baktığımda ucuz muyuz şu anda? Evet, 100 dolar, 130 dolar seviyelerindeki kadar çok çok ucuz değiliz. Ama hala bir iskontomuz var. Özellikle burada sizle de hep söylediğimiz blue chips dediğimiz vadeli kontratları olan hisselerin ya da işte BIST 50 hisseleri, BIST 30 hisselerinin diyelim, bu hisselerin hala bence ciddi anlamda iskonto barındırdığını düşündüğüm hisseler var, sektörler var. Burada JP Morgan'ın uzun zamandır görmediğimiz 2 senelik bir Sahol hedefi var mesela. Uzun zaman oldu herhalde değil mi? Böyle 2 senelik hedefler vermeyle yabancı kurumların. Bu ilk oldu.
Şüphesiz yani hafta sonu gelen rapor bu açıdan önemli. Yani yabancı raporlarında birazcık böyle şöyle olursa iyi olur, böyle olursa iyi olur raporlarından gerçekten bir holdingle ilgili bu kadar enteresan bir rapor gelmesi, detaylı bir rapor gelmesi pozitif, doğru.
Onun haricinde şimdi öyle bir raporun gelmesi bu sefer mütakiben hani sonuçta buraya girmeyi düşünen yabancı tarafının açısından düşünelim. Yani tamam Sahol geldi ama Türk Hava Yolları gelecek mi? Koç Holding gelecek mi? Falan. Bunlar da katalizör olabilecek ve yine 2 senelik hedeflerle verilecekse katalizör olabilecek şeyler olabilir. Hani önümüzdeki sürece yönelik BIST'in böyle yakıtı olabilecek. Ama tabii ki buradaki en önemli husus bence önümüzdeki dönem likiditenin sıkılaşmanın daha da sertleşeceği, özellikle belki seçim sonrasındaki dönemde sıkılaşmayı biz daha da sert bir şekilde bekliyorsak o zaman şunu söyleyebilirim. Yani orta uzun vadeli bir perspektifle ve sizle ilk yayında yaptığımız o Week of Accumulation'daki görüntü itibariyle şunu söyleyebilirim. Bu sene bu toparlanma evresi belki ikinci çeyreğin sonuna kadar devam edebilir. Yani güçlü bir hareket, güçlü bir yukarı yönlü ivme, çok güçlü bir, yani o 325 dolarları kırıp E fazına geçiş dediğimiz yukarı yönlü ivme ikinci çeyreğin içerisine kalabilir. Yani Haziran sonrası gibi görüyorum.
Hı.
O yüzden
Grafik üzerinden konuşalım mı biraz?
tabii şöyle hemen açalım. Şu anda BIST 100 endeksimiz %1 primli. Şöyle dolar olarak da hemen açalım.
Hı hı.
Yani şundan bahsediyorum. Şuraları silelim. Bu bizim şeyimiz. Takribi olarak söyleyelim. Şu anda 287 dolar bantlarını zorlayan bir endeksimiz var. Ve bu yapı hala bu bizim sizle konuştuğumuz yapıya da benzer bir yapı.
Hı hı.
Burada benim takip edeceğim seviye 300 dolar seviyeleri. Yani bu 300 dolar seviyelerin üstünde güçlü bir akım başlarsa bu sefer 325 dolar, 320 dolar bantlarına doğru, 315-325 aralığına doğru bu hareketin devam etmesi bu trendin içerisinde oluşabilecek bir akımdır. Tabii burada önümüzdeki süreçle ilgili hani pozitif haber akışı neler olabilir? Özellikle Mart ayından sonra not artırım potasına girmeye başlayacağım toplantılar olacak kredi derecelendirme.
Hı hı.
Hala yatırım yapılabilir seviyeden uzağız ama BIST 100 tarafında dolar bazlı olarak baktığımda katalizör olabilecek, önümüzdeki sürece yönelik katalizör olabilecek güçlü haber akışları, işte burada FATF tarafından belki kripto yasası geçtikten sonra belki bir olağanüstü toplantı, ara toplantı yapılıp gri listeden çıkmamız gibi bir durum olabilir. Bu meclisten geçmesinden sonra da bu potaya gireceğiz.
Ne, bu yakın zamanda olacak bir şey mi? Bu
Bu planlı olarak yanlış hatırlamıyorsam Ağustos ayında olması lazım.
şey, kripto. Tamam.
Ama burada Türkiye tarafından meclisten böyle bir geçiş olduktan sonra hani Bir talep oluşur ve ara toplantı istenir mi? Onu tabii kestirmek zor ama
Kolay değil. Oradaki kısıtımız şu Kürşat'cığım. Senin de çok net gördüğün gibi Türkiye'nin dış politikadaki özellikle İsveç adımı bu yabancı raporlarının tonlamasının da böyle pozitife dönmesinde etkili oldu.
Evet.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız Trump'ın seçilmesini bekliyor gibi bir hava var.
Kesinlikle. Doğru.
O da Kasım'da. Eğer Ağustos'ta bu konuda karar verilecekse ve bu kararın öncesinde Trump'ın seçimlerdeki pozisyonuyla ilgili bir netleşme, yani seçilemeyeceği anlaşılırsa Türk tarafı da adım atar, Amerika tarafı da adım atar. Ama o belirsizlik devam ederse bu kara listeden, gri listeden çıkma olayı seçim sonrasına kalabilir. Ben burada önemli bir nokta olarak onun altını çizmek istiyorum. Mart'tan sonra buraya yabancı gelebilir mi? Gelebilir. Ama esas buraya hani Turkcell konusuyla ilgili de konuşuyoruz. Hani niye mesela Körfez parası gelmiyor? Çünkü onlar bu şirketlerin yönetiminde devletten adam istemiyorlar, Türk hükümetinden, devletten. Temel problem orada. O yüzden hukuki bazı adımların Mart'tan sonra atılması, yerel seçimden sonra atılması ve Trump'ın seçilip seçilmeyeceğinin belli olması Türk-Amerikan ilişkilerinde Türkiye'ye para gelişini de gri listeden çıkmayı da belirleyecek gibi gözükmekte. O yüzden Amerika'yı ve Trump'ı çok yakından takip etmemiz lazım. Dedim, sustum. Devam et lütfen.
O zaman susmayın. Ben sorayım. Bir Baba Bush Özal dönemi gibi Erdoğan Trump dönemi yaşanır mı? Ben size sorayım.
Valla evet, şimdi şöyle, çok güzel soru.
<chuckles>
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın, ben de biraz önce Erdal Sağlam'la bir şey yaptım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın daha önce de gördük. Hatırlayacaksın, Berat Bey'in Beyaz Saray'da Trump'la birlikte ayrı bir masada da olsa bir resmi falan filan da vardı. Bir şekilde Trump Rusya konusunda da Rusya ile ilişkilerin Türkiye açısından böyle yakın gitmesine çok karşı duran birisi değil.
Evet. Değil. Doğru.
Suriye'den de çıkmak istiyor, Irak'tan da çıkmak istiyor. Hiç İran meselesine de karışmak istemiyor. Böyle bir dönemin olabilmesi ihtimalini yadsımıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konudaki bir isteğini de yadsımıyorum. Ama büyük bir kısıt var bunun karşısında. Amerika'daki derin devlet. Onu da yadsımamak lazım.
Doğru.
Çünkü Trump ilk seçime gelmeden önce de geldikten sonra da şunu ifade etti. Dedi ki ben dedi döneminde Savaş açmamış bir Amerikan başkanı olarak gidiyorum bakın dedi. Şimdi de amacı o ama herhalde seçileceğiyle ilgili bir durum ortaya çıkarsa İran'la ilgili zaten biliyorsun şu anda ortalık karıştı.
Doğru.
Cuma akşamı biz Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirirken İran'ın hedeflerini vuruyordu Amerikalılar, İran dışındaki. O yüzden dış politika ve bu kara kuğular önümüzdeki günlerde Borsa İstanbul açısından da çok yakın takip edilmesi gereken bir başlık olarak karşımıza duruyor. Bilmem sonra yanıt verebildim mi?
Eyvallah. Yani teşekkür ederim. Ben de orada şöyle düşünüyorum. Şimdi Trump'ın gelişi açıkçası hani Rusya tarafında da ilişkileri çok iyiydi. Burada Ukrayna tarafındaki savaşın belki sona erdirilmesi açısından da bence bunun fiyatlamasını görmeye başlayabiliriz. Burada tabii bundan kaynaklı çok baskılanan, ciddi anlamda baskılanan şirketlerimiz var.
Yaptırımlar konusu Demokles'in kılıcı gibi duruyor.
Aynen. Hem onlar hem de bu Ukrayna Savaşı nedeniyle pozitif etkilenenler var, negatif etkilenenler, fiyatları baskılananlar, özellikle taahhüt tarafında böyle şirketlerimiz var. Hani önümüzdeki dönem eğer gerçekten Trump'ın biz adaylığını konuşacaksak bu tarafta da bence mutlaka ben hani portföy yönlendirmesi ya da portföy çeşitlendirmesi açısından belki bu tarafta da bir hedge maksadıyla da olabilir tabii bu. Böyle bir hareket sanki portföyler açısından da iyi olabilir diye düşünüyorum. Şimdi şey tarafına baktığımızda da dolar bazlı grafiğe tekrar dönmek istiyorum müsaadenizle. Burada 300 dolar bantları eğer önümüzdeki Şubat ayı içerisinde, Mart ayı içerisinde zorlanır ve geçilirse Artunç Bey, muhtemelen biz 316 dolar bantlarına doğru bir hareketin içerisinde evrilmeye doğru gidebiliriz diye düşünüyorum.
Tabii buyurun.
Yani şöyle, neden hani geleceğe yönelik pozitifsiniz dediniz ya hocam. Bunun altında şimdi tabii temel anlamda aslında şirketlerimizin oluşabilecek upside'larını değerlendirdiğimi, özellikle betası yüksek hisselerde değerlendirmeye, endeks yorumlayacaksak bunları ciddi anlamda yorumlamalıyız. Bir havacılık sektörü, bir demir çelik sektörü, ondan sonra gıda parakendesi, belki hem enflasyon muhasebesi hasebiyle hem de yani bu sektörlere baktığımızda bunlar endeksi sırtlayabilecek ve taşıyabilecek sektörler. Bu sektörlerdeki yukarı yönlü upside'lar, yani gelecek bilançolara year over year baktığımızda Bu bilançolar ve bilanço beklentileri önümüzdeki sürece bence endeks tarafında aslında hangileri yıldız hisseler olabilir ya da hangilerinde ciddi anlamda getiri arayışında olabilir yatırımcı sorusunun bence cevabı burada yatıyor. O yüzden burada verilen, yani aracı kurumlarımızın, kendi aracı kurumlarımızın, kendi bankalarımızın, departmanlarının verdiği upside'ları burada bence önemsemek lazım. Çünkü yabancı burada belki sizin de işte yayından önce konuştuğumuz gibi belki amaca matuf işler yapıyor olabilir. Yani bu güvensizlik anlamında söylemiyorum ama pozisyonuna yönelik.
Tabii tabii.
Ama onlar bugün gelirler, yarın giderler. Ama bizim aracı kurumlarımız, bizim bankalarımızın araştırma departmanları, yatırım kuruluşlarımızın araştırma departmanları sonuçta bu müşteriyle senelerdir beraberler ve senelerce de beraber olacaklar. O yüzden burada ben açıkçası şöyle bir yorum getirmek istiyorum. Evet, yurt dışı kurumların verdiği pozitif sinyaller güzel. İşte bir olay oluyor, hemen o olayla ilgili raporlar yazılıyor. Yani biz açıkçası hani 2013'ten beri böyle bir hafta sonu geçirmedik.
Radara girmişiz yani. Radara girmişiz.
Yani bunu söylemeye çalışıyorum. Yani biz şu anda Türkiye yani hani dediniz ya, hani onaylatma süreci bile yani bu kadar hızlı. Hani
Tabii tabii.
o yüzden dediğiniz gibi radardayız. Türkiye tarafına ciddi bir kafa yorulduğunu düşünüyorum. Ve yani gelişmiş ülkelerin zaten hani FK oranları, PD bölü DD oranları, şirketlerin, ana şirketlerin baktığımda zaten hani bunlarla biz yani kıyaslanamayız yani. Bunlar inanılmaz bize göre pahalı baktığınızda.
Tabii. Aynen.
Hatta geleceği fiyatlama açısından belki o adamın o pahalılığı ucuz bile. Yani özellikle yapay zeka şirketi.
Aynen. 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 Orada bile fırsat varken biz riskli değil, belirsizlik olduğu için böyle fiyatlanıyoruz. Belirsizlikten risk ölçülebilir yere geçersek bu radarda o zaman hikaye değişecek diyorsun. Senin söylediğin esas temel şey bu.
Şimdi burada benim diğer kerteriz aldığım en önemli husus da Türk lirasındaki realdeki değer kazanç durum, değer kazancı. Yani enflasyon
Evet, reel olarak değer kazanıyor Türk lirası.
oranında artmıyor. Ondan sonra baktığınızda 6 aylık süreçte %14 civarında bir şey artmış. Yani enflasyonun %65 olduğu bir ülkede kur %15 artmış.
6 ayda, hadi hani yıllıkta diyelim %30. Yani bu ciddi anlamda Türk lirasının değerlenmeye başladığını ve evet biz dolar karşısında TL bazında erimemize rağmen ama burada şunu görelim ki enflasyon oranına baktığımızda Türk lirası realde değer kazanan bir pozisyona döndü.
Evet.
Şimdi burada swap kanalları belki sizle daha önce de konuşmuştuk. Çok önemli.
Evet.
Ama bu gri liste sıralaması var yani bu işin belki.
Evet.
Hani önümüzdeki süreç inşallah yani sermaye piyasalarımız için güzel bir süreç olsun diyorum. Burada temkin tarafında da şöyle, ben teknik anlamda 274-275 dolar seviyelerinin önemli bir destek seviyesi olacağını düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde, haftalarda buraların güçlü bir destek seviyesinde olacağını düşünüyorum. Eğer bu seviyeler ezilip aşağı doğru yuvarlanmaya devam etmezsek ben trendin aksine bir emare olmadığı müddetçe tabii ki buradaki en baştaki şartımız Mehmet Şimşek ve politikalarının devam etmesini de şerh olarak koyalım. Şimdilik pozitif haber akışıyla devam edecek bir senaryonun daha akla ve mantığa uygun olacağı bir süreç içerisinde devam edeceğimizi düşünüyorum Artunç Bey.
Peki. TL'de duracaksınız. Tek adres borsa. Yeter ki doğru hisse senetleri ve doğru sektörler diyelim ve senden de rica edelim.
Kesin.
Bir sonraki yayında belki Şubat ayı için hangi sektörler, hangi hisse senetleri onu da detaylı olarak konuşuruz. Çok teşekkür ediyorum Kürşat, verdiğin değerli bilgiler için.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Haftanın geri kalanında sağlık, mutluluk ve huzur diliyoruz efendim. Çarşamba günü tekrar görüşmek üzere.
Evet. Bol bereketli bir hafta olsun.